Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün gördüğünüz gibi üzücü bir haberim var. Yani şükür hamdolsun ufak bir sıyrıkla atlattık ama en çok üzüldüğüm de Buz'un maalesef ki ölmesi oldu. Birazdan o olayın videosunu sizlerle paylaşacağım. Birkaç gün video atmayabilirim. Zaten çok yoğun da video atamıyordum. Hayvanlara bile bakabilecek halim yok. Dün gece, dün akşam saat 8, 7 gibi, 8 gibi falan Aykız'la Buz'u, hatta size video çektikten sonra Aykız'la Buz'u gezdireyim diye mahalleye saldım. Mahallenin önünde de uzun bir cadde var biliyorsunuz. Hızlı şekilde araçlar geliyor. Bir tane Doblo çok hızlı geldi. Ben de Buz'u salmıştım. Buz hızlıca karşıya geçti. Sonra geri döndü. Arabanın altında kaldı. Kalınca o can havliyle geldi. Benim ayağıma saldırdı. Onu da şöyle göstereyim bak. Önce ayağımı ısırdı. Ayağımı ısırdıktan sonra ben de elimle uzanıp köpeği şöyle bir bıraktırayım dedim. Elimle savurdum. Burada hemen hemen bir 4-5 santimlik parmağımı yardı. Öyle söyleyeyim. Sağ olsun birader de evdeydi. Hemen apar topar Saruhanlı Devlet Hastanesi'ne gittik. Hem kuduz aşısı hem tetanoz aşısı yaptırdım ama köpeğin aşıları olsa da yaptırmam icap etti. Yine 3-4 defa daha gidip aşılarımızı olacağız. En çok üzüldüğüm konu da Ay Tonya finosu olan buzumuz maalesef ki sabahleyin ölmüş. Dün gece zaten o can havliyle geç saatte geldik. Götüremedim hastaneye, veterinere. Ki zaten yanına kimse de yaklaştırmıyordu. Beli çıkık dedik. Sabaha götürürüz belki. Ama maalesef sabaha ölmüş. Çünkü dün akşamki kazada araba sağlam onu çiğnemiş. Ben onu fark etmedim kendi acımdan dolayı. O yüzden sizlerle de paylaşayım istedim. Yarın öbür gün abi buz ne oldu göremiyoruz falan diyen de olur. Bir de böyle bir durumu sizlerle paylaşayım istedim. Bir de önerim ve tavsiyem var arkadaşlar. Araç kullananlar, motor kullananlar, gözünüzü seveyim hız yapmayın. Özellikle mahalle aralarında, öncelikle gençlere sesleniyorum buradan. Hız yapmayın, hız kötü. Yani videoda da göreceksiniz. Tamam arkadaş belki çok hızlı gelmeyebilir ama her an her yerden insan da çıkabilir, çocuk da çıkabilir. Bu tip olaylara dikkat edin lütfen. Birazdan o videoyu da kamera kaydını sizlerle paylaşacağım. Görürsünüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdiden geçmiş olsun dilekleri iletenlere teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşürüz. Yani görmek bile istemiyorum ya. Ah! İşte burada.